İsterseniz şuralar hoş mu? Buralar, şunlar. Dağı bizim dağlara benzemez. Denizi zaten bir tane yer var. Yeryüzünün kalbi, aha Kabe, senin ilgileneceğin tek yer orası. Ama öyle oluyor mu? Mekke'nin tüm caddeleri teyzeme ait. Medine'nin sokakları teyzeme ait. Kabe nerede desem bilmiyor. Sor. Ya onu sormuyorum, Kabe nasıldı? Vallahi demiş, orada Zemzem Tower diye bir bina var, kocamandı. Ya teyze baş anlayı. Demek ki insanın ayağı bir yerde kayıyormuş. Allah bir şeyi söylüyor ya bize Fatiha suresi. Abdullah. Hacılar ve umreciler Allah'ın misafirleridir. Allah Kabe'ye ne diyor? Beytullah. Beytullah ne demek? Allah'ın evi. Evin sahibi kim? Allah. Misafiri kim? Önce Resulullah idi, şimdi siz. Onun ümmetisiniz. Rabbim sizi çağırdı. Bir gerekçesi var. O zaman değsin. Şimdi en büyük aşkınız olan Kabe ile karşılaşmaya gidiyorsunuz. Karadonlu Beytullah'la göz göze geleceksiniz. Ne diyeceksiniz? Ya Rabbi biriktirdim deyin. otuz sene, elli sene günah biriktirdim. Yığdım ya Rabbi. Ben ne kadar günahım varsa eksiksiz hepsini alıp geldim. Ya Rabbi merhametine sığındım deyin. O zaman özden Kabe'yi görünce dua etmeyi lütfen unutmayın.